Evet değerli izleyiciler, şaibe iddiaları bu şekilde tam on sekiz sorunun aynı olduğu bilgisi videoda da anlatılıyor değerli izleyiciler. Şimdi kamu personeli seçme sınavında da aynı durum yaşandı. Ee, inceleme başlatıldı, ee, görevden almalar yaşandı. Onun sonrasında sınavın tekrar edilmesi durumu söz konusu oldu. Bu sınavda neler olacak? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bunu konuşacağız. Neden arka arkaya böyle gelişmeler yaşanıyor? Bunların sebebi nedir? C H P İzmir Milletvekili Murat Bakan, aynı zamanda eğitimci Feryal Aytekin Aydoğan e, Skype bağlantısıyla konuğumuz olacak. İki konuğuma da hoş geldiniz diyorum ben.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Merhabalar.
Evet, e, Sayın Bakan, sizle başlamak isterim. Geçtiğimiz günlerde K P S S'de yaşanan bir skandal vardı. Aynı sorular sorulmuştu. Şimdi de bir bakıyoruz ki aynı şey polis sınavlarında da e, yaşanmış ve bir YouTube videosu da on sekiz sorunun tamamını bildik. on sekiz sorunun aynısı e, soruldu sınavlarda diye e, paylaşılmış durumda. E, bunun nedeni nedir? Son zamanlarda özellikle bu kadar çok e, sınavlarla ilgili şaibenin çıkmasının e, sebepleri arasında neler var?
Şimdi aslında tabii iktidarın yozlaşması ile ilgili bu. Yani, e, tamamen liyakate değil sadakate göre kamu personeli yerleştirmeyi hedefleyen bir iktidar yapısıyla karşı karşıyayız. Bu, e, tüm mülakatlar aynı şekilde, tüm devlet memuru alımlarında da aynı şekilde. E, dolayısıyla hani K P S S'deki sınav sahtekarlığının benzerinin paem sınavlarında da olması muhtemel. Oldu demiyoruz. Ama şuna dikkat çekmek istiyoruz.
Evet.
Bu polis amirliği giriş sınavı iki bin on altı yılından beri var. Yani on beş Temmuz'dan sonra Polis Akademisi bu sınavları yapmaya başladı. Aradan geçen, yani yedinci sınav bu. yedi tane sınavda sınav soruları hiç açıklanmadı. Dolayısıyla, e, siz eğer böyle bir, e, sınav yapıyorsanız ve yüzlerce polisi amir, komiser yardımcısı statüsüne geçiriyorsanız bu sınavlarla, bu sınav sorularını açıklamanız lazım. Bugüne kadar hiç açıklanmamış. yedi yıldır bu sınav soruları açıklanmamış. Dolayısıyla halk, e, bu test kitaplarındaki mevzunun, ben bunu daha önce de dile getirdim. Paem sınavlarının sonuçta şey, e, soruları açıklanmıyor. Burada da K P S S'de olduğu gibi bir, e, soruların verilmesi durumu, e, önceden olabilir diye. Şimdi bunun araştırılması, denetlenmesi lazım. Ama burada daha vahim bir şey var. E, polis amirliğine giriş sınavlarında geçmişte iki aşama vardı. Yazılı ve sözlü aşama vardı. iki bin on altı yılından sonra bir fiziki aşama getirdiler. Bunu getirirken de yaşa göre bir standart belirliyorlardı. Her yaş grubunun, e, parkuru bitirme süresi ayrıydı. Şu an E, kırk beş yaşındaki bir polisle yirmi iki yaşındaki bir polis aynı sınavda aynı parkuru aynı sürede bitirmesi gerekiyor. Bu ne demek? iki bin on altı yılından, yani on beş Temmuz'dan sonra aldıkları partili komiser yardımcıları, hepsi böyle demiyorum ama büyük çoğunluğu böyle. E, amirlikte önleri açılsın, komiser yardımcılığında önleri açılsın diye eski polis diye tabir edildi, edilen iki bin on altı yılına, e, yılında on beş Temmuz'da e, polisliğe devam eden, FETÖ tahsiye edildikten sonra, e, ihraç edildikten sonra, tutuklandıktan sonra emniyet teşkilatını sırtında taşıyan polis memurlarının yükselmesini önlemek için yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla şaibe sadece sınav sorularında değil. Şaibe hem e, yazılı sözlü arkasından yapılan fiziki e, sınavda, e, bunun üzerine bu e, K P S S'de olduğu gibi bu soruların birilerine verilmesi de söz konusu olabilir. Bunun da araştırılması gerekir. Yani e, iptal de edilebilir elbette ama Devlet Denetleme Kurulu nasıl Cumhurbaşkanı talimat verdi, araştırdıysa bu ülkenin savcıları, e, işte gerekirse Emniyet Teşkilatı kendi içinde bir idari soruşturma yapabilir, İçişleri Bakanlığı. E, bu sınav soruları, yedi yıldır sınav soruları ne ve e, diğer bu testlerle mukayesesini toplum açıkça yapabiliyor olması lazım.
Evet.
Ortada flu bir durum var Deniz Bey.
Bunu, bunun da bir an önce netleştirilmesi gerekiyor. Nasıl netleştirilmesi gerekiyor? Bunları da soracağım size. Ancak bir e, Feryal Aytekin Aydoğan'a da dönmek isterim. Çünkü eğitimci gözüyle de e, bu şaibe iddiasını bir değerlendirmek gerekiyor. Sayın e, Aydoğan, baktığımız zaman kamu personeli seçme sınavı geçtiğimiz haftalarda e, bir şaibe iddiası söz konusuydu. Ardından süreç işledi. Ancak şu anda polis amirleri eğitim merkezi giriş sınavında da aynı durum söz konusu. E, neler söylemek istersiniz bir eğitimci olarak?
Aslında bu ilk değil, e, sadece son zamanlarda yaşadığımız bir sorun da değil. Uzun yıllardır benzer sorunları yaşıyoruz. Eğitim ülkemizde aslında yüz binlerce genç için, yüz binlerce yurttaş için emeğiyle geçinen, <clears throat> yani bu aslında bu ülkenin yüzde doksan dokuzu için geleceğini değiştirmekti. İnsanca yaşayabilecek bir hayattı, bir umuttu. Merkezi sınavlar veya sınavlar da bunun yalnızca bir aracıydı. Yani seksen sonrası bu umut arayışı ciddi bir aşınmaya uğradı ve eğitimin paralılaştırılmasının, piyasalaştırılmasının da en büyük aygıtı haline geldi sınavlar. Ee, ama buna rağmen iki binlerin başında hala bir umut, bir arayış olmaya devam ediyordu. Ancak son yirmi yılla birlikte eğitimde Yani iki temel hat en büyük yansımasını bu sınavlarda görüyoruz. Eğitimde nasıl bir hat izlendi? İki temel hat dinselleştirme ve piyasalaştırma üzerinde izlendi ve beraberinde siyasi kadrolaşmaya getirdi bu süreç. Şu an sokağa çıktığımızda kime sorsanız maalesef kimse neredeyse sınavlara ve sınav sonuçlarına güvenmiyor. Örneğin son K P S S skandalı üzerinden ele aldığımızda bu skandalda konuştuğumuz başlıklara bakalım. Neleri konuşuyoruz? Kurslar, yayınlar, yayın evleri, ihaleler, çok büyük bir rant mekanizmasını konuşuyoruz. Çok büyük bir piyasalaştırma aracından bahsediyoruz. Yine neleri konuşuyoruz, tartışıyoruz?
Evet.
Cemaatleri, tarikatları konuşuyoruz. Tüm bu dini yapılar iş bulma merkezleri haline gelmiş durumda. Aslında bu son yine sınavda ortaya çıkan durum ve yine K P S S skandalında da bireysel mağduriyetleri, bir emek hırsızlığını konuşuyoruz. Ama aynı zamanda bu mesele hepimizin, kamunun meselesi. Liyakatın çöküşü memleketin çöküşü anlamına geliyor. Şimdi tarikatlarla, cemaatlerle tüm kamu kurumlarının kuşatıldığı veya liyakat sahibi olmayan kişilerin kamu kurumlarına yerleştiği bir ülkede kim adalet sistemine güvenebilir? Kim eğitim, kim sağlık sistemine güvenebilir? Yani bu yaşanılan şaibeler, bu skandallar, bu haksızlıklar aslında topluma yapılmıştır.
Evet.
Ve kimsenin sağlık, eğitim sistemine, adalet sistemine güvenmediği bir ülkede bir memleketin çöküşünü konuşuyoruz aslında hep birlikte. Şimdi bu kadar çok sayıda sorunun tıpatıp birebir aynı veya benzer olması nasıl mümkün olabilir? Hani mümkün mü böyle bir tesadüf, böyle bir olasılık? Ve buradan doğru konuştuğumuz, tartıştığımız her mesele kamu kurumlarına olan güveni ve yine gençlerin geleceklerine dair arayışına ilişkin çok ciddi bir umutsuzluğa neden oluyor ve kimsenin bu haksızlığı yaratmaya hakkı yok. Bunu bu kadar yüz binlerce gence, yurttaşa yaşatmaya kimsenin hakkı yok.
Evet. Sayın Aydoğan, yine devam edeceğiz. Ancak sizin de söylemiş olduğunuz gibi özellikle baktığımız zaman geçmişte de tarikat ve cemaatlere dikkat çektiniz. Şimdi Sayın Murat Bakan iki bin on altı yılından itibaren bu sınavın yapıldığını ve asla soruların hiçbir şekilde açıklanmadığını paylaştı bizle, bizlerle. Bakan, Sayın Bakan, bu konuda özellikle aslında iktidarın da biraz tarikat ve cemaatlere yönelik çalışması bu, so bu soruların bu şekilde e, aynı sorulmasında bir etkili etken olmuş mudur?
Yani ben şöyle söyleyeyim. E, tabii bu e, sınavın e, yapan Anadolu Üniversitesi.
Evet.
Onlar bir inceleme yapmışlar. E, işte bu e, o inceleme ile ilgili bir açıklama yaptılar. Sabah benim basın açıklamamın üzerine.
Bu tabii tatmin edici mi, yeterli mi değil. Bir defa şeffaf bir şekilde olması gereken şeffaf, hesap verilebilir bir sınav sistemi olması için bu soruların geçmiş yedi yılın sorularının açıklanması lazım. Ve hangi test kitaplarında var ya da yok bunu biz, bizim biliyor olmamız lazım. Ama mevzu sadece bu değil. Ee, polis teşkilatı, emniyet teşkilatı Türkiye'de en çok meslek mensubu intihar eden teşkilat. Yani şu an Türkiye'de tüm meslek grupları içinde en çok polisler intihar ediyor. Yani ağır baskının, mobbingin, e, ağır çalışma koşullarının olduğu bir meslekten bahsediyoruz. Ve bu meslekte geçmişte olduğu gibi, yani on beş Temmuz'dan önce e, Emniyet Teşkilatı'nda ciddi bir FETÖ ağırlığı vardı. Benzer bir şeyin şu an A K P'li komiser yardımcıları, A K P'li bürokratlar eliyle parti devlet oluşturma çabasıyla yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla yani bu soruların verilmiş olabileceği e, ortada zaten açıklıyor e, vatandaş. on sekiz soru e, sizden gelen bilgilere göre aynıdır diye e, çektiği videoda biz söylemiyoruz.
Evet.
Bunu araştırın diyoruz. Ama bundan ibaret değil. Bugün Jandarma Genel Komutanlığı'nda ben daha önce bununla ilgili soru önergesi verdim. Ve geçen hafta iki gün boyunca A K P'li trollerin linçine maruz kaldım. Niye? Sarıklı amiral. Sarıklı amiral üzerinde cübbe giyen, üniformasının üzerine başına sarık takan amiralle ilgili ne yaptınız Yüksek Askeri Şura'da diye sorduğum için biz işte din düşmanı ilan edildik. Kardeşim siz daha önce yaşadınız. Bu ülkede vatana bağlılığı, devlete bağlılığından daha çok şeyhine bağlı olan bir insanın bu devlete hizmet etmesi mümkün mü? Yani özgür düşünceli bir insanın e, bu ülkede Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de komutan olması lazım. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde neye bağlı olmalı? Hukuka, hukuk devletine, e, kanunlara, yasalara, devlet bürokrasisine bağlı olması lazım. Ama bakıyorsunuz adam jandarmada general olmuş ama şeyhine bağlı. Adam binbaşı içtimaya çıkıyor, gözüne sürme çekiyor. Menzil şeyhine ben menzilciyim demek için. Menzil şeyhi gözüne sürme çektiği için gözüne sürme çekip içtimaya çıkan binbaşı var. Biz bunu dile getiriyoruz. Sistem tamamen yozlaşmış durumda. Yani e, bu sınav bu yozlaşmanın bir parçası ama tek bir parçası sadece. Sağlık Bakanlığı da böyle, Milli Eğitim Bakanlığı da böyle, e, tüm bakanlıklar böyle ve burada mütedeyyin, inançlı, dürüst, namuslu vatandaşlar da mağdur. Yani burada bir parti devlet yap- yapısı oluşmuş ve sistem tamamen yozlaşmış.
Evet.
O yozlaşmış sistemde her dürüst namuslu vatandaş mağdur.
Dolayısıyla önce adaleti sağlamak zorundayız, liyakati sağlamak zorundayız ve bununla ilgili ben pazartesi günü, tabii hafta sonu olduğu için bir soru önergesi veremedim.
Hı hı.
Derhal pazartesi günü bir soru önergesi vereceğiz. Ee, bununla ilgili de soracağız ne yapıyorsunuz diye.
Evet. Sayın Aydoğan, şimdi baktığımız zaman sık sık bu şaibelerle ve iddialarla karşılaşıyoruz. Bu şeffaflıktan bahsettiniz biraz önce, ancak bunun bir çözümü olmalı ve bu çözümle birlikte hani insanların, gençlerin, bu meslek gruplarını icra etmek isteyen insanların sınava girdikleri zaman kendilerinde güven, kendilerini güvende hissetmeleri gerekiyor. Bunun için hangi adımlar atılmalı, nasıl bir yöntem izlenmeli?
Ya aslında yapılması gereken çok açık. Aslında tüm kamu yöneticileri de bir sınavda şaibe olduğunda ne yapılması gerektiğini de aslında bilgisine sahip. Yani bunun son bu yine açıklanan birebir ve benzer sorular üzerinden mutlaka e, hızlı bir şekilde soruşturma süreci yürütmeli. Bu soruşturma mutlaka aktif ve şeffaf bir şekilde yürütülmeli. Sorumlular tespit edilmeli, yargı karşısına çıkarılmalı. Bir şaibe var artık bu sınavla ilgili bir tartışma ve büyük bir soru işareti var. Bununla ilgili açıklama yapıldıktan sonra yine sınav iptal edilmeli, yenilme, yenilenmeli. Yine Murat Bey de ifade etti. PAEM'de yine geçmiş dönemlerde yapılan sınavlar ve sadece PAEM'de değil, PAEM'de dahil daha önceki yıllarda yapılan tüm sınavlar şeffaf şekilde incelenip kamuoyuna bir bilgilendirme yapılması gerekiyor. Ancak yine siz de belirttiniz, son yine K P S S sınavı üzerinden değerlendirdiğimizde e, sadece Ö S Y M Başkanı görevden alındı. Tek sorumlunun Ö S Y M Başkanı olması mümkün mü peki? Ve aradan günler geçti, iptal edilme gerekçesi yok, sorumlular yok. Hangi soruların şaibeli olduğuna dair kamuoyuna şeffaf bir bilgilendirme yok.
Evet.
Yine basına yansıdı bir tarikatla ilişki içerisinde olan bir e, kursta yirmi bir kişinin aynı soruları, aynı yanıtlar verdiği şeklinde bir iddiaydı bu. Bu iddiaya ilişkin de yine en ufak bir açıklama yapılmadı. Yani işletilmeyen süreç, ne yapılması gerektiğinin, tüm adımların ne olması gerektiğinin bilinmesine rağmen işletilmeyen her süreç bu yine kaygıları, bu soru işaretlerini arttırmaya devam ediyor. Bir bumerang yaşıyoruz durmadan ve her alanda yaşıyoruz. Kamunun her alanında bunu her gün, her ay, her yıl yaşamaya devam ediyoruz. Bu gidişatı değiştirmenin tek yolu aslında kamudan, kamuoyunun baskısından ve toplumsal muhalefetin baskısından geçiyor.
Bu baskıyı, bu demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanarak e, bu sürecin şeffaf ve etkin bir şekilde yürütülmesi, soruşturulmasına ilişkin bir basınç oluşturulması gerekiyor. Aksi halde benzer süreçleri e, aynı şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Ve yine az önce de ifade ettiğim gibi liyakatın çöküşü bir memleketin çöküşü demek. Kamu kurumlarına liyakatı yok sayan yerleştirmeler aynı zamanda bütün kamuya, bütün topluma ilişkin işlenen bir suç anlamına gelmektedir.
Evet. Sayın Bakan, son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa onları da alabilirim.
Yani son olarak şöyle söyleyeyim. Yani bu iş e, PAEM'le ilgili konunun takipçisi olacağız. Yani emniyet mensupları ile ilgili zaten takip ediyoruz. Çok zor koşullarda görev yapıyorlar. Ama sadece bu değil. Yani devletteki yozlaşma, yani e, iktidardan kaynaklanan yozlaşma sadece bundan ibaret değil. Daha önce yüz yetmiş beş tane A K P'li avukat, hakim, savcı yapıldı bu ülkede. Bunu da takip et, et, etmeye devam edeceğiz. E, ya da işte şu an e, meslek memurluğundan gelip ömrünün otuz yılını diplomasiye vermiş insanlar değil, A K P'li milletvekilleri büyükelçi. Bu da yozlaşmanın bir parçası. Bunu da takip edeceğiz. Seçim yasasını işte değiştirdiler. Birinci sınıf hakimler, en kıdemli hakim e, il ilçe seçim kurulu başkanı olacakken şu an e, orada da e, kendilerine yakın siyasi düşüncede olan hakim savcıları bu işlere gelebilecek duruma getirdiler. Yani mevzu şu, e, geriye doğru saymaya başladık. E, seçimde, yani bunu, bu sistemi seçimde değiştirebiliyor olmak lazım. Bunun mücadelesini vermek lazım. O zamana kadar da adaleti sağlamak ancak Feryal Hanım'ın dediği gibi toplumsal muhalefetle mümkün. Toplumsal muhalefet yükseldiği zaman biz seçim kaybederiz korkusuyla e, doğru yanlış e, bir adım atıyorlar. E, bunu yapmamız lazım. Bunu yapacağız. Gündemde tutmaya devam edeceğiz. Takipçisi olacağız Deniz Bey.
Çok teşekkür ediyorum iki değerli konuğuma da, ee, özellikle polis amirleri eğitim merkezi sınavında e, ki şaibeye ilişkin görüşlerinizi ve düşüncelerinizi aldık, katkı sağladınız.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyiciler.